Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Eymenle Erangel'de 20 kill almaya çalışacağız. Ne yapıyoruz Eymen?
Erangel'de 20 kill alıyoruz. Görev zor. Yani atlıyoruz. Zaten adamlar nereye atlıyorsa bilmiyorum. 20 kişi ölüyor. Like'lar önemli. Like'lara basın. Arkadaşlar like atın ya. Like atmıyorsunuz. 35 görüntüleme falan alıyor. 4 like, 5 like. School. Değil mi?
He.
Arkadaşlar bu karlı vadiyi bilen var mı? Ben bir yere gittim, hiçbir şey yok. Sadece şömine falan var. Şömineyi yak diyor. Yakıyorum. Söndür çıkıyor. Söndürüyorum. Hiçbir şey olmuyor. School'dayız. Toki'ye mi atlasam?
He.
Sen çık school atla.
İnşallah gibi. <laughs>
Oğlum school'daki adamlar kolay. Ben Toki'ye atlıyorum. Abo.
Buraya 8x mi? Atladığım gibi 8x hazır.
Ben de atladığım gibi pompalı vurdum. Hem de iki tane.
Abu silahım yok, öleceğim. Bu ne abi?
Ölme.
Thompson. Lan bu ne?
Ne oluyor lan?
Bu öleceğim oğlum. Seni yumruklayacağım, sen ben sinir etme. Aşağı atladı. Kilimi çekip. Kilimi çaldı.
Ya bir şey olmaz lan. Onun mermisi hızlı yavaş geliyor. Kerem adam odaya saklanmış kenarda bekliyor.
Alacağım abi.
Gelin mi yanına? Kerem.
Dur ya. Ölsene oğlum ha.
Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Ben bilmiyorum.
Kerim şu adamı öldür hele. İki elinde de pompalı var, yaklaşmıyor.
Ben nasıl öldüreyim?
Ben nasıl öldüreyim? Adama bak.
Ya be. Şaka ya.
Araba yok lan.
Yok ya. <laughs>
Nerede sıkıyor bunlar?
Yok ya. Arkada.
Benim harita biraz küçük gözükmüyor. Büyütüyorum.
Daha hiçbir şey de yok ya.
Hı?
Hiçbir şey yok.
He ya.
Bak şimdi abisi. Oh my god, mermi attı. Çok zeki.
Taramalı var mı?
Tamam tamsın.
Uzi olur.
Oğlum.
Her şey olur.
Hiçbir şeyim yok ki. Ha Uzi buldum lan, lafını sana.
Ver ver ver.
Veremem.
Lan iki elinde de pompalı var.
Tamam veririm. Belki.
İkinci katı lootladın mı? Zaten adam şu an ikide. Birinci katı lootladın mı?
Evet. Tamam 3'e çıkıyorum.
Çatıyı sal bari.
Çatıya bir bakıyor ki tamam.
Gerçi onu da atlayanlar sömürmüştür.
Kit vardı. Akrep var ya.
Al getir bana.
Burada işte. Al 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 sana.
Nerede oğlum? Burada diyorsun. Hani?
Benim olduğum yere gelsin.
Ha geldim ha.
Bak şuraya git bak. Bak orada bir şey var.
Ha ben bunu ne şeyle vuracağım adama? Mermi?
Sen çok şey istemem diye yeter bu kadar. <laughs> Ara.
Oha oha öldüm. Canıma bak oha.
Oha ne?
Direkt aşağı atla.
Kim öldürdü lan?
Dağdan sıktım. Neyle öldürdü o beni?
AK.
Ne? Oğlum Astro mu lan bu?
Adı Aslı gibi bir şey var oğlum.
Kitim var mı? Kit kit kit.
Adam burada.
Yemin et.
Ses geliyor. Bak adam sesleri geliyor. Şu pencereden girer bu.
Burada.
Geliyor mu?
Bilmiyorum. Aa. Aa gidiyor.
Yavaş gidiyordu.
At durdu ha.
Pencereden dikkat et. O mu sıkıyor? Geldi. Baya yakın.
Ben burada pusuyorum, pusuyorum. Ölme sakın, Allah'ın seversen ölme.
İnşallah ölmem.
Görüyor musun? Ben acaba.
Abi gözükürse rush atacağım da.
Atma sakın.
Kask yok, yelek yok. Kaskın canı bir.
Nerede ya?
Pencereden bakacağım bir. Pencere değil.
Bence bu yukarıdan geliyor.
Olabilir. Bura bende.
Geldi mi?
Geldi mi?
Altıma etti.
Aha.
Pencere gözüküyor.
Sen oraya bak, sen kapıya bak. Kerem.
Sen bak.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Hani?
Ama bu değil. Bu başka bot herhalde bu. Yok gerçek, bu da gerçek.
Yanında.
Bu da AK'li.
Bu coşku atar ha. Yanında fight atıyor.
Adama krep mi sıkıyor mu?
Evet gel gel. Burada burada.
Gözüküyor mu?
Çok yakın ses geliyor.
Yiyorsa gel.
Gelsin var ya dolu öldür.
Gözükmüyor. Acayip yakın.
Evet görüyor musun?
Gözükmüyor. Bir tane küçücük kadar.
Az kaldı başlayacağım ya.
Rushlama ölürsün. Biz kuldan çıkamadık ya. 22 nasıl alacağız biz?
Bir de 67 şey.
Thompson al eline. Uzun mermisi hızlı biter.
Daha çok sıkar ama.
Tam daha çok sıkar da tutturamazsan. Hızlı sıkıyor. Tutturamazsan.
Ses vereyim mi adama?
Verme. Aa burada da ses alıyorum. Aa geldi geldi. Burada bak bak bak. Bak ekrana. Buradan kafasını gördüm.
Yukarı mı yani?
Yukarı. Buradan gelebilir, ben buraya pustum. Gördüm. Onu da gördüm.
Sıkma sakın.
Çantaymış.
Yemin et çanta mıymış gördün?
Bu ne oğlum? Bu ne? Bunun ucundan ateş çıkıyor. Tam ekrana bak.
Ben oraya geçeyim mi?
Hı?
Ben oraya.
Geçme. Orada kal. Şu an beni tek kişi biliyorlar. Sen hiç ses vermedin. Adamlara doğru oynayasım var da. Bayağı bak şuradan bak. Görüyorsun değil mi? Oğlum kendi ekranına baksa şimdi şuradan falan gelir. Şuradakiler su kullan.
Bu adam gitti lan bence.
Gitmedi. Buralara falan gelince ayak sesi gözüküyor.
Sana diğer tarafa gitsene.
Senin yerine.
Ha.
Yerime bak.
Gördüm gördüm.
Oğlum dikkat et oraya, iki yönlü dikkat et oraya. Sen şuraya geç, şuradan bak. Kerem. Aha.
Ha.
Geldi üst katta, üst katta.
Yemin et.
Ses verdim. Geliyor.
Benim ayağımı görür mü? Dur göz bakacağım. Sen git oraya. Sen git git.
Aha hala üst katta. Bak bak bak. Bak. Bak bak.
Oradan sıkar. Aha gördüm gördüm.
Ekranıma bak.
O buradan sıkıyor.
Bombam varsa bomba at.
Başladın mı arkadan?
Bekle. Sen dur, bende pompalı var. Ben gidiyorum.
Tamam bakıyor bakıyor.
Oyala.
Ben de oynuyorum. Ben de oynuyorum. Aldım onu yani.
Pastane malzeme.
Heh iyi tamam. Bu muydu acaba senin bayan?
Uç.
Değil mi?
Bunda AK yok. Gidek koş.
Belki.
Ne lazım ki? Ya altı normal kek, kakaolu, üstüne krem şanti. Krem şanti var. Çikolata sosu da var, aldım ben. Kahverengi dolabın içinde.
Arkana bile bakmadan kaç.
Sade krem şanti. Ha, orada
Gördün bak ağaçta da bak bak bak.
Hani?
kahverengi dolapta. Süt de var. Oo. Ha, dolabı bir bardak
Hangi ağaçlar var?
Bak ekranıma bak.
sadece.
Gördüm.
Geçen bugün gördüm ben. Hatta gün olacak mı?
Oha kaç metre vurdum lan ben onu? Lazerle vuruyorum ha.
Ben de lazer vuruyorum.
Helal lan.
Ben bayağı yaklaştım oğlum.
Aa, ben Uzi'yi alıyorum elime. Onlara rush edeceğim.
Öldü.
Hepsi.
Hı. Sen atı nereden buldun?
Orada vardı.
Ben niye görmedim onu?
Alındı.
Scar aldım ben.
Avuk var, DP var. Ben öyle alayım.
Avuk DP tamam.
Acaba senin bayan AK'ci miydi? Gel bakayım.
Bir dakika. Ya nerede adına dikkat etmedim ki.
Gel. Hadi. Hepsini almış adam. Bak sesi duyuyor musun?
Tokyo'ya gitme. Ay school'a da gitme.
Şuradan bakacağım.
Ya da dur. Aç al. Aa! Ya kamera. Kamera bana geçti.
Hadi bakalım.
Çektim.
Piyanist yasal ya ne olsun.
Sadece para aldım.
Sen kaç para aldın?
5. Hayır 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 hayır. Aa bak şu küçük evde.
Gördüm. Arka bende, arka bende.
Ben de. Tam bu adam bende.
Arka nerede? Oha öleceğim ya.
Oğlum bu nasıl bot lan?
Bot değil ki oğlum.
Adam da bot bot.
Problem ben şeyim şurada bak. İki kişiler lan.
İşaretli 4x var.
Oha canım. Kafa attılar.
Niye bitmiyor anne?
İki kişiler sanki.
Ben tam ağaç geliyor bak.
Abi ben
Oğlum adam beni nasıl görüyor ben göremiyorum. Bekle bekle. 3x. 3x candır.
Gel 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 sen gel.
Aa! Ay smoke vurdum. Smoke 2. Smoke ikisini de smoke vurdum.
İnşallah istiyoruz.
İkisi de öldü. Biz Toki'den nasıl kurtulduk onu anlamadım. Burada burada.
Şöyle ben yapayım. Bari bunu alma. AK'yi yapıştırayım.
8x. Eymen kaç param var?
33.
Biraz vereyim mi?
Al. Kullanmıyorum. Ben buraya boşlarımı atıyorum, gel.
Ne diyor Şarkı söylüyor.
He?
Ben buraya boşlarımı attım, gel.
Şarkı söylüyor bu. Kendi kendine mırıldanıyor. Ben şey sandım, dua okuyor sandım. Şarkı söylüyor. Millet dinliyor.
Gel. At nerede? Atla gel, atla gel. Daha da uzaklaşmadan at al gel.
Nereye attın paranı?
Burada burada. Tamam önce at al gel oğlum.
At nerede oğlum?
Ya sen koydun burada.
At bir.
Hepsi burada, hepsi.
Ya insan oğlum. Aa ne oldu?
Kaç kilim var? 3, 10. Kaldı 10 kill.
Hepsini vermişim. Gördün mü sen adamı? Uf! Helal be! Kaç kilo var? Oha bu.
Önüme attı bombayı.
Kaç kilo var?
9.
3 8.
Kaldı 8 kill arkadaşlar. Arkadaşlar stresten konuşamadık. At burada. Aa, AK'li bu herhalde.
Abicim çantam var ya.
AK'li bu olabilir bak.
Ağzına kadar doğru.
Kaç seviye?
Şu para çok ya kapını attım.
Falan niye var sende? S12 alayım mı S12?
Bir dakika sus.
Gördüğünde işaretle. 4x'im var.
AK 3x gücü.
Onu sağ tarafa gönderdim.
Ona bana salla.
Raşat sağ tarafa gönder vurayım. Bir can bıraktım.
Uzun. Kesin.
İki, kim aldı kili?
Ben.
S12 alıyorum ben. Acı yerine.
4x var burada.
4x verir mi?
Var burada ki.
Var bende. Hatta şu an adamın lootunda.
Sen pompalı mı var mı?
Daha şimdi aldım S12'yi. Bekle atla gelin. Kaç kill kaldı? 7 kill.
Senin kaç kilin var?
9.
Hala 9.
Yar beni al.
Al beni al.
Her gören ağladı, kalbini bağladı.
Sen sür, sen sür. İn. İn. Dur McLaren'in şeyine git. Adam gördün değil mi?
Evet. Sen de gel.
Nerede?
Burada olması lazım.
Gördün mü, duydun mu?
Biz geldik abisi. Çok iyiydi lan, az sesi çıkardın ya. Ya.
Parayı da aldı ya.
Ah, Mosing.
Hadi maşin mi alacaksın?
AKM var.
Scar var.
AKM lan.
Scar.
8x'im var.
Ya tamam hadi bin şu McLaren'e sür.
Beklerim nerede abisi?
Sağda.
İşaretli abisi.
Şurada oğlum. Bak. Şurada. Dümdüz gideceksin. Oğlum hafif sağ yapacaksın hafif. Ha gözüküyor işte buradan. Tam ağacın arkasında. Bunların lootuna baktık.
Dalgalı saçlarına. Beklerim de ne var oğlum?
Ya loot var.
Az buçuk bir şey.
Loot var baba. Şimdi 3 seviye yelek atarsa açıp almışlar.
Hı.
Bin. Bin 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 bin.
Adamlar her şeyi almışlar mı? Sen sür.
Tamam bin bin.
Kaç paran var?
26.
Sana para vereyim, emrimi alacağım.
Aç alıyorum. Lan. Bisiklette mi?
Gel aynı adam lan sanki. <gasps> Öleceğim.
Bir can bir can bir can. Öldüm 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 öldüm. Harbi öldüm.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Oy. Allahu Ekber ya Rabbi.
Şşt, adamın şuradan vurmamak için yaptığım çabalara bak.
102 param var.
Kaldı 4 kill.
Adam nerede?
Gel bilmiyorum.
Arkada var. AK 3 atıyor salak salak.
Tamam gel gel sür sür sür. Adama sür.
Dur ya.
Oha oha. Adam yok.
Ölme lan.
Ölmüyorum ölmüyorum. Bana sıkıyor. Toki'den sıkıyor.
Geliyorum abiciğim.
Tepede. Rozhok tepesinde.
Lan.
Ay. Lan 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 lan. Tek
Ya çaldı ya.
<coughs> M4 var, alacaksan al.
Al abi yapmış.
Nerede lan bu? At alsana atı.
Boş ver atılmasını.
Rush atak atı al.
Tamam.
Ya oğlum aramızda ne kadar var?
Acaba adam ya. Gördüm abici. Helal abisi.
Kaldı 2 kill.
Onu da alırsın.
Alırız yani. Bot falan çıkar her türlü alırız.
Sana bot kalmamıştır.
6x.
<laughs> Bana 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 bana.
8'im var lan.
Emre 8 mi takılıyor?
Ben de 4 bende 2 tane var.
Sana 4 vereceğim, 4 vereceğim. 4 artı 3 x vereceğim.
3 bende de var.
Bak vereyim.
Ben Scar'a takacağım. Scar'ı küçült, ben attım sprey. Oha. Bayağı iyi. Oğlum yanlışlıkla adam gördüm lan. Baba yanlışlıkla sprey atıyordum. Ayıp oldu. Yeni alımda bizi atsa var ya.
Her yere kalbimi kaldı.
Sakin. Beni bekle.
Geziyorum oğlum gel.
Şimdi adam arkamdan bir koyacak şeyle. Şeyle Thompson'la. Aha uçak geliyor.
Aa araba.
Arabaya al. Aha. Ben yine hiçbir şey görmedim.
Şu taraftan geliyor. Dönüyor bu. Dönmüyor.
Durdu mu?
Şu tarafta durdu bak. Bu tarafta. Drop nerede? Oha tepemde.
Aha tamam. Burada dur.
İnşallah kesin sen çıkar. Ona bir bam yaparım.
Aha. Ay! Scar 6x spray.
Seslere bak abi.
Scar.
Görüyor musun?
He.
Nerede var?
He adam. Toki'de çok feci bir adam var. Dikkat et.
Her yere.
Ve bu Tokyo'daki bana yarım saattir sıkıyor.
Gördüm ben ortadaki.
İşaret.
Uy! 209 metre. O maçı çok güçlüymüş lan.
Tamam, bu az önceki drop'a sen baktın, buna ben bakacağım.
Ya nişancı benim ama.
Ya git git. Tamam seni söz. Git, söz veriyorum senin.
Al beni ver. Alacaksın değil mi?
Ya.
Kesin.
Ya bak gene aldın 3 seviye 3 seviye 3 seviyeyi ver.
Almadım, bende vardı zaten.
Yeleği ver.
Bende vardı zaten.
Bende niye yok? Bende niye yok? Bende niye yok?
Lan bende vardı zaten.
Tamam, bende niye yok?
Ne bileyim ben.
Ver 3 seviyemi ver.
Çıkmamıştır.
Ne çıkmamıştır? Yelek her türlü çıkıyor. Çanta çıkmıyor.
Ne yapayım ben?
Aha. Ben bu kadar bir çalma görmedim.
Bitti mi? Bitti mi?
Adam arkamdan beni bayacak bayacak.
Oha! Oha! Öleceğim. Hayır.
Attım siz.
Canım bitti.
Tamam böyle dur. Daha da gidersen. Aha.
Nasıl görüyor? Neyse arkadaşlar. Biz görevimizi yaptık.
13 kilo 13 kill. Yok. Senin kaç killin vardı Kerem?
Benim vardı.
Aha gördüm.
9-10 bir şeydi.
Öldü.
Güzel.
Hadi şu da ölsün. 5 kişi kaldı. Görev tamamlandı. Adam kayboldu. Okus pokus yaptı.
Sağda.
Sağda mı?
Ağaç olabilir.
Aha. Ama o baygın olan seni vuran. Oha ya. Buraya ağacın arkasına gitmiş.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Biz görevimizi yaptık. Kanala like atıp abone olmayın.
Görev yaptık. <laughs> Olmayın.
<laughs>